Beze, bezelerimizi aldık. Bunu bu şekilde açacağız ve kocaman bir ekmek yapacağız arkadaşlar.
Ne işin?
Ekmeğimiz bu şekilde, bezelerimizin üzerine bayağı bir un koyarak açıyoruz ve açılış şeklinde şu şekilde sizlere göstereyim yavaş yavaş. Burada da yine şöyle bezelerimiz var arkadaşlar. Bir leğende burada var arkadaşlar.
Bu ekmeği kim yapıcı da Nazan'ı çekiyorsun Allah.
Arkadaşlar bezelerimizi şimdi bu şekilde açmaya başladık. Ee, ekmeklik yerlerimizi bu şekilde hazırladık. Sofralarımızı, bezlerimizi, tahtalarımızı bu şekilde ayarladık. Çünkü e, burada ekmeği yaparken yani birkaç kişiyle yapılır. Ekmek böyle bir kişiyle yapılmıyor. Ekmeklerimiz de bu şekilde kocaman kocaman oluyor ve fırınımız da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle sacımızı göstereyim sizlere. Önünde böyle e, saplarımız var. Odunla yapılmıyor bu köy yerinde. Bu Kadirli'ye ait bir usul arkadaşlar. Fırınımız da bu şekilde çukur görebiliyorsanız arkadaşlar, içerisine biraz e, daha önceki yanmış olduğum e, küllerden koyduk ki çok aşırı derin, bir insan boyu kadar ve bu şekilde fırınımızda böyle arkadaşlar sizlere göstermek istedim. Pişerken de sizlere bunu göstereceğim arkadaşlar.
Yoklar kim yedi?
Evet, ekmeğimiz bu şekilde yapılmakta. Tahtalarımız bu şekilde. Ekmeğimiz bu şekilde birkaç kişiyle yapılıyor. Arkadaşlar ekmeklerimiz bu şekilde böyle görüyorsunuz, kocaman oldu. Ee, biraz yaptık, üst üstüne koyduk ve şöyle fırınımızı yaktık. Şimdi pişirmeye başlayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar bu da ekmeğimize Kadirli yöresinde bazlama deniyor arkadaşlar. Yağlayarak, çökelikle, tereyağıyla, sana yağıyla yağlayarak pişirilip yiyen, yenilebilen bir bazlama arkadaşlar. Evet, bazlamamızı bu şekilde yağlayıp yiyebiliyoruz.
Yağlı sevenler bu şekilde yağlayarak ister tereyağı, ister sana yağı, ister peynirli, ister çökelekli, herkes kendi arzusuna göre, isteğine göre yapıp yiyebiliyor. Arkadaşlar şimdi böreklik içlerimizi şöyle hazırladık. Burada çökelekli, burada da sade soğandan. Sade soğanın içerisinde tuz, karabiber, az bir şey salça, yeşil biber ve soğandan oluşan bir iç harcımız. Burada da yine çökelek, tereyağı, içerisinde karabiber, kimyon, soğan, yeşil biber iç harcımız bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar ekmeğimiz bu şekilde pişiriyoruz. Kendi yaptığımız ekmeklerimiz bu. Kadirli yöresine ait arkadaşlar. Her tarafı böyle kıpkırmızı nar gibi pişiyor. Ve e, çok da hoş, e, yapanların ellerine sağlık, pişirenin de eline sağlık. Bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle la, lale gibi çok da güzel pişiyor. Bu fırının içerisine girerek pişen bir ekmek arkadaşlar. Kadirli yöresine ait bir ekmek arkadaşlar. Fırınımızı da daha önce sizlere göstermiştik. Ve bu şekilde içerisine, ateşin içerisine sallayarak uzun çubuklarla içerisine girdiriyoruz arkadaşlar.
Yiyecek mi? Bazlama yiyeceksen vereyim.
Bu şekilde içerisine sallayarak pişirip e, tekrardan çevirip ve bir daha ateşin içerisine girdirip bu şekilde bakar mısınız? Hem üzerinde pişiyor arkadaşlar ekmeğimiz. Evet arkadaşlar, ekmeğimiz oluyor. Bakkallardan aldığımız ekmeklerden daha lezzetli ve daha güzel. Bir emeği zor olsa da yemesi çok lezzetli ve harika. Ee, sulayarak tekrardan hafif bir çimlendirerek bunu ne diyeyim arkadaşlar, sigara böreği de yapabilirsiniz. Ekmeklerimiz bu şekilde.
Ekmeğimiz pişti. Şimdi de böreklerimizi yapıyoruz. Evet, burada da pişmiş olan hallerini sizlere göstereyim. Şöyle nar gibi. Yemeyenin <laughs> yiyesi geliyor arkadaşlar. Harika oldu. Yiyenlere afiyet olsun. Bu böreklerimiz e, çökelekli olan arkadaşlar. Diğeri de şurada, hemen iç harcını göstereyim. E, o da sade soğandan yapılan. Yufka ekmeğimizi de şöyle göstereyim size. Bitmiş hali arkadaşlar bu da. Evet. Ekmeğimiz bitti. Böreklerimiz hazır. Çayın yanında da ne de güzel gider. Üzerine de şimdi bir güzelce çayımızı da yapıp içeceğiz. Yiyenlere afiyet olsun. Bugünlük videom bu kadardı arkadaşlar. Videomu beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızı, desteklerinizi, en önemlisi de kanalıma abone olmayı unutmayalım. Zil butonunu da açalım ki diğer gelecek olan videolardan da haberdar olmak için. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.